Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Malum balık sezonu yaklaşıyor. Kendime güzel bir kurşun kalıbı hazırlayacağım. Umarım işçilik güzel olur. Umarım size faydalı olurum. Şimdiden tüm izleyicilerime iyi seyirler. Evet arkadaşlar, gerekli malzemeler çok basit. Eski çöpe atılmış bir saklama kabı. Bir adet metre. Ben bakır kaynaklarında kullandığım bir adet tel buldum. Hangi gramajda kurşun dökmek istiyorsak o gramda iki tane kalıp için kurşun ayarladım. Şimdi kurşunları şarjlı matkap eşliğinde delelim. Bu tel içinden rahatlıkla geçebilsin. Gel oğlum. Tamam. Bu başarılı delindi. Şimdi buna bakalım. Evet arkadaşlar, telimiz içinden rahatla geçebiliyorsa sıkıntı kalmamıştır. Evet. Bu güzel olmuş. Şimdi arkadaşlar, ben demin 3,5 santimden, yani saklama kabının tam ortasından çizdim. Bir metre artımıyla bu çizginin de ortalarını bulalım. 3'er santimden delmek kafi gelecek. Şöyle 3 santim. Şöyle 3 santim. Şöyle 3 santim. Şöyle 3 santim. Arkadaşlar benim elimde şarjlı var diye ben şarjlı matkap kullanıyorum. Ürün plastik, ısıtarak da bu ürünü delebiliriz.
Evet arkadaşlar, karşılıklı eşit ölçülerde deldik. Şimdi iki tane kaynak telinden ben kesimde bulunacağım. Şu bir, şu iki. Arkadaşlar, bunu yapmamdaki amacı şimdi anlayacaksınız. Kurşun kalıbını tek seferde yapmayı düşünüyorum. Ama videonun başında söylediğim gibi bunu ilk defa deneyeceğim. Umarım başarılı olur. Umarım işimi görür. Umarım işinizi görür. Evet Alperen. Çok güzel oldu oğlum. Şimdi tam orta çizgiye kadar sıvı şekilde kurşun dökeceğiz. Alçıyı dökeceğiz. Ondan sonra alçı donduktan sonra üst seviyesini döküp kalıbımızı çıkaracağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu izleyen hobidaş arkadaşlarım beni çok iyi anlayacaktır. Bizler bir turna sahtesine, bir levrek sahtesine yüzlerce lira, bir kamışa binlerce lira para harcayabiliyoruz. Ama malum böyle ufak şeyler olduğu zaman insanın canı acıyor. Elinde bir dünya kurşun var. Fakat istediğim gramajlarda değil, kullanamıyorum. 2-3 tane serpme yırttım bunca zaman boyunca. Onların kurşunları var. İnşallah faydalı olur. Şu an gerçekten çok kurşun ihtiyacım var. Şimdi mantık aslında çok basit arkadaşlar. Ben bu kurşunları hiç çıkartmadan tam şu yarı, şu çizgiye kadar sıvı alçı dökeceğim. Karton piyer alçısı olmasını özen gösterin, hızlı donsun. Donduktan sonra üst katına da dökeceğim. Kalıbımı çıkartacağım. İkiye böleceğiz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Hep birlikte görelim. Alçıyı yapmadan kalıbı çok hafif herhangi bir yağla, ben WD-40 buldum dükkanda. Şöyle bir çok hafif bir yağ alıyorum. Bir yapışma falan yapmasın. Şöyle parmağımla da gezdiriyorum kurşunları falan. Şimdi Evet arkadaşlar, işin püf noktası bence alçının çok cıvık olmasında, her yere oturması için. Ben alçıyı pet şişesinde çalkalayarak güzelce karışmasını istiyorum. Öyle yapacağım. Siz bunu nasıl yaparsınız? O sizin ustalığınıza, becerinize kalmış. Evet arkadaşlar, kıvamı tutturamadım. İstemediğimden fazla sıvı oldu. Biraz alçı takviyesi yapıyorum. Böyle krep kıvamı bence ideal. Çünkü karton piyerciler de alçıyı o şekilde döküyor. Evet arkadaşlar, ortalayabildiğimiz kadar ortalayalım. Bismillah deyip alçımızı dökelim. İlk kat alçımızı. Evet, kıvam tam istediğim gibi olmuş.
Çok az daha. Evet. Tam mavi çizgiye geldik. Üstten alır mısın yavrum? Şimdi donmasını bekleyip ikinci katı üstüne atalım. Pimlerimizi çıkartıp kalıbımızı çıkartalım. Güzel bir zımparasını yapalım. Dediğim gibi inşallah benim de sizin de işinize yarayan bir çekim olacak. Evet arkadaşlar. İlk kat göründüğü gibi kurudu. Şimdi üstüne ikinci katı atıp kalıbımızı tamamlayacağız. Bu kadar alçı yeterli galiba oğlum. Bence kıvamı güzel oldu. Arkadaşlar yağlamayı unutmayın iki kalıp arasını. Yoksa kalıpları ayıramayız. Bismillah.
Evet arkadaşlar. Şuradan çek oğlum. Şimdi hep birlikte kalıbımızın donmasını ve sonuçları bekleyelim. Evet arkadaşlar. Alçı kalıbımız dondu. Çıkartmak için alçıyı zorlamıyorum kalıptan. Bir bıçak yardımıyla kalıbı kesiyorum. Kabımız zaten eskiydi. Çöpe atılacaktı. Evet arkadaşlar. Kalıbımızı yardık. Şimdi Bismillah deyip kalıbımızı çıkartalım. Evet, pimlerimiz güzel bir şekilde geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Kalıbımızı ortadan ikiye de güzel bir şekilde, hasarsız bir şekilde yarabilirsek işlemimiz tamamlanmıştır. Bir bıçak yardımıyla azıcık açtırmaya çalışalım.
Bismillah. Evet arkadaşlar. Kalıbımızı güzelce ayırdık. Şimdi içinden kurşunları alalım. Zımparasını şu yüzeyleri de güzelce bir zımparalayalım. Ondan sonra işin en keyifli kısmı kurşun dökmesinde kalsın.
Evet arkadaşlar, kalıbımız tamamlandı. Yarına kadar iyice kurumasını bekleyelim. Kurşun sıcakken alçımızı çatlatmasın. Yarın hep birlikte kurşunu dökeceğiz ve nasıl bir şey ortaya çıkacak göreceğiz. Videomuzu tamamlayacağız. Herkese iyi geceler, hayırlı günler. Evet arkadaşlar, kalıbımız iyice kurudu. İşin en heyecan verici yanına geldik. Şöyle basit bir mengene yardımıyla kalıbı sıkalım. Her tarafından eşit olduğuna bakalım. Evet arkadaşlar, bu delikleri deldim. Buralardan kurşun dökeceğiz. Eritip de. Güzelce temizliğini yapalım.
Evet, şimdi kurşunumuzu eritmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, kurşunumuz eridi. Alperen biraz daha uzaktan çek oğlum. Bismillah. Çok heyecanlıyım. Bakalım sonuç ne olacak? Oo. Arkadaşlar süper süper. Süper. Hemen bir tanesini temizleyelim.
Evet arkadaşlar, bu elimde tuttuğum malzemenin Yalova'daki dükkan fiyatı 100 gramlık bir kurşun döktüm. 4 lira. 10 tane alırsak 40 lira yapacak. Evet arkadaşlar, 100 gramlık gezer kurşunumuz hazır. Ben kendime 20 tane kadar dökeceğim. Bu senelik kurşun ihtiyacımı karşılayacağım. Yepyeni maceralarda, yeni videolarda görüşmek üzere.